No. Lan manyak, bu ne anlama geliyor biliyor musun? Gerizekalı. Şerefsiz.
Deno.
Bir de ismi Den.
Deno.
Let's just get right to it.
Hayır ya. Oğlum ölürsün var ya korkudan.
Ben de ölürdüm bu arada. Bana böyle bir şey oldu. Ya biri keşke şu şakayı ben görmeden evvel bana yapmış olsa ve bunun bir videosu olsa. Hayatım boyunca gülüp kendimle dalga geçerdim.
Videoyu göremezdim.
Zeynep, sen benim elimden nasıl tokan alırsın? Önce sen bir onu söyle.
Demek güzel değil misin ki bana gelmiş bebeğim.
Hayır, bir kere beni bütün erkekler beğeniyor.
Beni de bütün erkekler
beğeniyor, ne olacak bu iş?
Bilmiyorum
ki ben de gerçekten inanmıyorum.
He's off. Looking good. Looking. Pull your feet in. Oh, bouncing. Oh, oh, whoa, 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 whoa!
Montaj.
Is he all right? Oh, no way!
Ne yapacaksın bugün?
Kime?
Şaka.
Şaka lan şaka.
Gül diye.
Gül diye.
4B 4Z ha abaza.
Abaza.
<laughs> 4B 4Z 4 dayılar. Yağlı insanlar. Abaza dayılar Face'ten Kabe fotosu paylaşınca sevap yazılmadığını öğrenince.
Böyle mi bitiyor?
Türkiye Sesver.com'da da evet. Fenasik Kerim.
So much that the very existence of democracy becomes...
Öncelikle Türk halkının tekrardan başı sağ olsun. Gerçekten bu acıyı en derinimizde hissettik. Vallahi çok mutluyuz.
Meyvenin yassı hali.
Penis.
Yani hani bir insana 10 kez verirsin, bir kez vermezsin.
Çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Akdeniz, Beyaz Deniz yani YC olarak adlandırılır.
Bu toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Könt.
Yapma Allah.
İskeletimden geliyor bu. Her dinamoyu altıma almak için çıldırıyorum. Tükürüklü dilim bakır telleri yalıyor. Damarlarımda kovalıyor otodrezinleri, lokomotifleri. Trum, trum, trak, tak. Makinalaşmak istiyorum. Mutlak buna bir çare bulacağım. Ve ben ancak bahtiyar olacağım. Karnıma bir türbin oturtup, kuyruğuma çift kuru taktığım gün... Trum.
Geliyor mu? Shoplar geliyor.
Aynen attım çete.
Ya oğlum. Dedim ki size. Dedim ki şu fotoğrafı paylaşabileceğim güzel bir shop yapın dedim. Bu ne? Oğlum ödül Ali. <laughs> Kendine misin ödül Ali? <laughs> Yine bir şey yok, o yaptık bakalım ya.
Geldi. Olta geldi. Ben sinirlendim şu an.
Ya adam bunu görünce zaten orada kederinden ölür ya.
Bağır.
Lan! Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Sen bağırma.
Ha.
Kime girdiyse o bağırsın.
Yönetmen bir saattir bağırıyor farkındaysan.
Ne ya aşağıya koyduğun kafa yakıcı video?